İstanbul'da tarihi Yarımada'da bulunan Mimar Sinan'ın önemli eserlerinden biri olan Süleymaniye Camii'nin hemen yanında yer alan kuru fasulye dükkanları yarım asırdan uzun bir süredir yerli ve yabancı turistleri yöresel kuru fasulye lezzetiyle buluşturuyor.
Türk mutfağının önemli lezzetleri arasında yer alan kuru fasulye denilince akla gelen ilk yerlerden biri Süleymaniye Camisi'nin yanındaki tarihi kuru fasulyeciler.
Biz Gaziantep'ten geldik. 3 gündür, 4 gündür biz buranın hayaliyle yaşıyoruz. Çocuklarım da ben de hem buranın atmosferi olsun hem böyle nasıl diyeyim böyle hep AVM'lerde falan böyle ortamlarda çocuklardan o eski zamanların şeyi olmuyor. Tadı olmuyor. Burada turşusuymuş, ekmeğiymiş, pilavıymış, o sunumlarıymış. Çok hoşumuza gittiği için buraya çocuklarımla beraber geldik. İnşallah tadacağız sonunda.
Kimi huzur veren atmosferi, kimi kuru fasulyenin dayanılmaz lezzeti için gidiyor. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin dört bir yanından hem de yurt dışından misafirleri vardı Süleymaniye'nin.
Şimdi kuru fasulyemiz Erzincan'dan geliyor. Erzincan Dermason fasulyesi. 10-11 milim kullanıyoruz çoğunlukla. Kullandığımız malzemelerin hepsi kalitelidir. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Kuru fasulyemizi bakır kazanlarda yapıyoruz. Bunlar aylık olarak, periyodik olarak şey yapılıyor, kalay yapılıyor. Kuru fasulyemizin içinde işte yağ, ayçiçek yağı, soğan, salça, özel karışım baharatımız var. Ondan sonra bunu kavuruyoruz. İşte içinde Bilecik'ten özel getirdiğimiz Arnavut biberimiz var. İşte bu pişiminde biz fazla harlı ateşte pişirmiyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Pişmeye yakın da buraya kömür ateşi, burada göstereyim size isterseniz. Burada da altında kömür ateşi var. Kömür ateşini dinlendirmeye alıyoruz buraya. Bütün yemeklerin altında kömür ateşi var.
Kuru fasulyeciler artık Süleymaniye ile özleşmiştir. Tarihi gezi yapanlar Süleymaniye'yi gezdikten sonra muhakkak kuru fasulyeciye de uğrarlar.
Gerçekten Türk damak tadımıza uygun. Fasulyeler, çeşit çeşit fasulye var tabii. Buradaki fasulye hangisi bilmiyorum ama çok güzel. Yağı da tereyağı kullanıyorlar. Güzel tereyağı kullanıyorlar. Yani ben de bir Antepli olarak, Türk kadını olarak damak tadıma uygun. Pilav da öyle. Keza pilav da öyle. Yancıları da öyle, çok güzel. Her şey güzel yani, bizim damak tadımıza uygun.